Evet arkadaşlar, pişilerim pişti. Gördüğünüz gibi içinde göstereyim sizlere. Hiç yağ çekmiyor. Yani bunu kesinlikle denemenizi isterim. Çok da güzel, lezzetli oluyor. Gevin oluyor. Bakın incecik. İçi kabarık. Gördüğünüz gibi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere e, balon gibi pişi tarifim var. Öncelikle mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Malzemelerimi burada hazırladım. Burada yoğurdum, yumurtam, unum. Şimdi uygun bir kabımın içine malzemelerimi yavaş yavaş ekleyeceğim. Bir su bardağı yoğurdum var. Bir yemek kaşığı sirke. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle karıştıralım önce. Burada iki adet yumurtam var. O kadar kolay bir tarif ki çay demlenene kadar hemen hazır oluyor. Çocukların beslenmesinde çok pratik. Bir adet de kabartma tozum var. Şimdi unumu da yavaş yavaş ekleyeceğim. Okullar açıldı. Beslenme sorunları başladı. Sizler beslenmelere neler yapıyorsunuz? Bana da fikir olarak yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Evet, karıştırdıktan sonra bu kıvamda şimdi elimle yoğuracağım. Elime bir eldiven giydim. Yumuşak bir hamur olacak, ele yapışmayan.
İçine koyduğumuz bir yemek kaşığı sirke pişimize çok böyle bir aşırı bir lezzet verecek. Bir de gevinlik verecek. Katacak yani. Daha lezzetli olmasını sağlayacak. Yıllardır bu tarifi yaparım. Birçok pişi tarifi var. Yani hepsini deniyoruz yani. Bunu da yapıyorum. Onları da yapıyorum. Hamurumu yoğurdum. Kıvam bu şekilde. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak. Ele yapışmayan. Tezgahımızı unlayalım. Böyle uygun bir e, tavamın içine de yağımı koydum kızartmak için. Ocağımın altını açtım. Yağım ısınırken hamurumu açacağım şimdi. Hiç bekletmenize falan gerek yok. Hamurunuzu yoğurup tavayı falan hazırlayana kadar yağsını bekletelim. Ondan sonra da açıp kızartacağız. Çay demlenene kadar hazır oluyor dediğim gibi. Hamurumu açtım. Böyle kesiyoruz. İsterseniz ufak ufak da bezi alıp hani yuvarlak yapabilirsiniz.
Bakın hemen atar atmaz nasıl kabardı. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz e, kanalıma ufak da olsa yorum yaparak, beğeni yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.